Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Dış politikaya sıra gelince AK Parti iktidarındaki zevatın tutarlı olmak gibi bir zorunluluğu ya da sorumluluğu yok. Onlara atıp tutmak serbest. Malum Cumhurbaşkanı Erdoğan, Trump'ın Gazze planına verdiği destekle Beyaz Saray nezdinde mühim bir aktör olarak kabul görüyor. Filistin direnişini silahsızlandırmayı ve Gazze'yi uluslararası vesayet altına sokmayı hedefleyen bir plandan söz ediyoruz. Erdoğan şu sıralar Trump'ın en fazla övgüsüne mazhar olan bir lider. Trump da Gazze'deki soykırımın finansörü, destekçisi, tedarikçisi bir lider. Ateşkese rağmen İsrail'in öldürme özgürlüğüne de garanti sunan, sunan bir lider. Gazze'ye konuşlanacak Türk askeri konusunda İsrail ve A B D arasındaki anlaşmazlıktan büyük bir Türkiye-İsrail karşıtlığı manzumesi çıkaranlar var, sayıları az da değil. Trump'ın İsrail aleyhine bir tasarrufta bulunabileceğini kimse zannetmesin. İsrailli siyasi liderlere rağmen İsrail'i kurtarmaya karar veren bir Amerikan müdahalesi gelişti ve burada Türkiye'ye önemli bir misyon biçildi. Bu özünde ateşkesi korumanın yanı sıra İsrail'in güvenliğini temin etmeye odaklı bir misyon ve uzun vadeli hesaplar barındırıyor. Sanıldığı gibi bunun ucunda bir Filistin devleti de yok. Bu misyonun nihai hedefi işgale karşı silahlı, diren, silahlı direnişi e, tarihe gömmek, bitirmek. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bugün İstanbul'da bu misyonun önünü açmaya dönük bölgesel bir toplantıya ev sahipliği yaptı. Türkiye burada Gazze planını hayata geçirmek için elini taşın altına koymaktan söz ediyor. Buna karşılık Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Oktay Saral, pratikte İsrail'e petrol akışını bile kesmemiş bir iktidarın altını asla dolduramayacağı mesajlarla Hamasat, Hama, Hamaset deryası kesiliyor. Saral sosyal, sosyal medya hesabından İsrail'i iblis olarak resmeden bir görüntünün üzerine şu cümleyi yazdı. Bu şeytan yıkılmadan dünyanın rahat ve huzuru asla tesis edilmeyecek. İsrailli Bakan Amichai Chikli de buna yanıt verdi. Siyasi muhaliflerin yarısını hapse at, atmış bir diktatöre hizmet eden İslamcı Nazi diyerek hakaret etti. Çikli'ye göre Türkiye NATO üyesi olmasına rağmen İsrail ve Batı düşmanı ve ittifaktan atılmalı. Fakat NATO şemsiyesi altında İncirlik Üssü ve Kürecik Radar İstasyonu İsrail'e en hassas operasyonlarında gerekli hizmeti Verdi, vermeye de devam ediyor. İki tarafta da mevcut politikaları yansıtmayan bu atışmanın alıcıları var. Az değil. Köpürtme işlevi görüyor ve de gaz alıyor. O yüzden bunun üzerinde patinaj yapmanın çok da bir anlamı olduğunu zannetmiyorum. Asıl meseleye dönersek, yani Fidan'ın ev sahipliği yaptığı toplantıya ve Türkiye'nin Gazze planındaki olası e, rolüne. Toplantıya Trump'ın Gazze planına dahil etmeye çalıştığı ülkelerin hepsi gelmedi. Endonezya, Pakistan, Suudi Arabistan ve Ürdün Dışişleri Bakanları yer aldı. Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar ise üst düzeyden e, temsilciler gönderdi. Dışişleri Bakanları gelmedi. Türkiye'nin genel olarak Orta Doğu'da, spesifik olarak da Hamas'la yakın ilişkileri nedeniyle Gazze'de öne çıkmasında memnun olmayan ülkeler var. Mısır mesela sınır komşusu Gazze'de inisiyatifin başka herhangi bir ülkeye geçmesini istemez, istemiyor. Suudi Arabistan ve Emirlikler'de hem Katar hem de Türkiye'nin planın merkezinde olmasından rahatsız. Hamas'la bağlantıları nedeniyle tabii. Fakat Türkiye ve Katar'ın Trump tarafından önemsenmesinin birincil nedeni iki ülkenin Hamas üzerinde baskı kurabiliyor olması. Plan bu sayede kabul ettirildi. İkinci neden Türkiye açısından tabii askeri kapasite, Katar açısından da finans kapasitesi. Suudi Emirlikler ikilisi ise Trump'ın planını Hamas'ın silahsızlandırılmasını tamamen garanti etmediği için işte meseleye biraz mesafeli yaklaşıyor. Emirlikler tamamen İsrail'in durduğu yerden bakıyor. Suudiler onlardan birazcık daha farklı, bu planın Filistin devletinin kurulmasını garanti etmesi gerektiğini de düşünüyor. Bu toplantıya sürecin tam ortasında duran, yer alan Mısır'ın gelmemesi en önemli eksiklik. Diğerleri yani o kadar fazla e, hani daha doğrusu diğerlerinin üst düzeyde katılmaması göz ardı edilebilir ama Mısır'ın gelmemesi burada e, başka bir e, yoruma kapı açıyor. Fidan toplantının ardından konuştu. İsrail'in ateşkese rağmen iki yüz elli Filistinliyi şimdiye kadar katletmesi, insani yardımların önüne engeller çıkarması ve genel olarak da ateşkes ihlalleri vesaire, bunlarla ilgili sözlerini aktarmaya gerek yok. Fidan'a göre Hamas yönetimi Filistinlerden oluşacak bir komiteye e, sıcak bakıyor. İktidarı bunlara bırakmaya hazır. Bu Trump planındaki erişilebilir hedeflerin başında geliyor zaten. Burada şu anda çok büyük bir sorun gözükmüyor. Var ama Büyük bir aşılması mümkün olmayan bir şey değil. Elbette bu Hamas'ın siyasi toplumsal varlığını ya da ağırlığını bertaraf edebilecek bir şey de değil. Fidan, Gazze'ye konuşlanacak uluslararası gücün oluşumuna dair de bilgiler paylaştı. Fidan'a göre bu konuda görüşmeler ve çalışmalar devam ediyor. Toplantıda da bunlar ele alındı. Potansiyel olarak asker verebilecek ülkelerin üzerinde durduğu konu bu güce B M Güvenlik Konseyi kararıyla meşruiyet kazandırılması. Daha da önemlisi bu gücün görevlerinin çok iyi tanımlanması. Konuşulan, yani müzakere edilen ülkeler görev tanımının içeriğine göre asker gönderecek ya da göndermeyecek. Kararlarını buna göre alacaklar. Peki Türkiye nasıl bir karar alacak? Tutumu nedir? Fidan diyor ki Cumhurbaşkanımız Şarm El Şeyh'te anlaşmaya imza atan dört liderden biriydi. Bu şunu gösteriyor. Biz barış için elim, elimizi taşın altına sokmaya hazırız. Her türlü fedakarlığa hazırız. Ama ortaya çıkacak çerçevenin bizim de destekleyeceğimiz nitelikte olması önemli. Ve diplomatik temaslar devam ediyor. Şimdi belirlenecek çerçeve karar vermek için tüm ülkelerin beklediği bir şey. Bunu net olarak anlıyoruz, görüyoruz da ayrıca. Fakat Türkiye ile ilgili daha e, özel bir durum var. O da İsrail'in itirazları. Türkiye'nin asker ya da sivil herhangi bir çerçevede Gazze'de olmasına sıcak bakmıyor. Özellikle askeri güç konuşlandırılmasını kesinlikle reddediyor. Bu konuda Washington Post gazetesi bir haber geçti. Gazete Erdoğan'ın Hamas üzerindeki etkisini kullandığı için Trump'tan aldığı övgüleri hatırlattı ve Amerikan yönetiminin Türkiye'ye Gazze'de merkezi bir rol biçtiğini vurguladı. Gazeteye göre Türkiye'nin Gazze'de rol üstlenme ihtimali İsrailli yetkilileri dehşete düşürmeye yetti. İsrailli askeri, İsrail'in askeri istihbaratında Filistin'den sorumlu birimin eski başkanı Michel Milstein gazeteye bir değerlendirmede bulunuyor. Diyor ki, Türklerin ya da Türkiye bağlantılı grupların Gazze'ye girmesi fikri İsrailli, İsraillileri çileden çıkarıyor. Çünkü bugüne kadar Türkiye'nin böyle bir müdahalede bulunmasını engellemek için çok şey yaptılar. Resmi olarak düşman sayılmazlar ama İsrail'in ortağı olmadıkları da açık. İsrail'in eski Washington Büyükelçisi Michel Oren de en sonunda İran ve Hizbullah'tan kurtuluruz da bu kez Gazze'nin içinde Türkiye, Katar ve Müslüman kardeşlerle karşılaşırsak bu son derece tehlikeli bir durum olur diyor.
Böyle bir bağlam kuruluyor. Gazeteye göre İsrailli siyasetçiler ve diplomatlar A B D'nin Gazze'de Türk varlığına izin veren olası planlarını engellemek için yoğun çaba gösteriyor. Erdoğan'ın mesajlarında e, dikkatimizi çeken bir hassasiyet var bu konuda. Asker gönderme meselesini doğrudan ele almıyor. Halbuki her seferinde girebileceği bir konu ama hiç doğrudan buraya girmiyor. Daha ziyade ateşkes sonrası Gazze'nin yeniden inşası üzerinde duruyor. İnşaat meselesi birazcık da. Bu konuda son olarak Türkiye sadece elini değil tüm gövdesini taşın altına koymaya hazır dedi. Erdoğan Gazze planına ortaklık sunmayı biraz da, biraz da değil aslında epey de Washington ile ilişkileri onarma fırsatı olarak görüyor. Muhtemelen asker, asker gönderme meselesini bir bilek güreşine ya da inatlaşmaya dönüştürerek Trump nezdinde yakaladığı o krediyi elinden kaçırmak da istemiyor. Burada bütün mesele Türkiye-İsrail ilişkilerinden ziyade Türkiye-Amerikan ilişkileri. Erdoğan buraya oynuyor. İsrail'in Türkiye hassasiyeti birden fazla nedene bağlanabilir elbette. Yani çok şey konuşulabilir ama İsrail Başbakanı Netanyahu her şeyden önce Orta Doğu'yu tamamen değiştirdiklerini öne sürüyor. Güç denklemini bozduklarını ve artık bundan sonra İsrail'in söz sahibi olduğu yeni bir Orta Doğu'nun olacağını her seferinde vurguluyor. Pazar günü de benzer şeyler söyledi. Ve buradan şunu çıkarıyoruz. İsrail'in çökerttiği ya da zayıflattığı coğrafyalara güç denklemini değiştirecek şekilde başka bir aktörün girmesini istemiyor. Bu sadece Türkiye ile ilgili bir durum değil. Birinci mesele bu bence. Suriye çerçevesinde de Türkiye'nin üs edinmesi konusunda gösterdikleri e, tepkiler, e, saldırgan tepkiler birazcık bununla bağlantılı. Doğrudan Türkiye değil, Türkiye'nin Suriye'deki rolünü, pozisyonunu hedef alan bir yaklaşım. Yoksa Türkiye ile İsrail arasında herhangi bir çatışma söz konusu değil. Ee, bu birinci neden. İkincisi, Türkiye üzerinden geliştirdikleri itiraz aslında Gazze'de uluslararası güç yerleştirme planını hedef alıyor. İsrail operasyonel özgürlüğünü, öldürme özgürlüğünü diye anlamak lazım bunu, kısıtlayacak bir gücün bariyer gibi önüne gelmesini istemiyor. İşin özü bu. Eğer bu güç gerçekten Filistinlileri silahsız ve savunmasız bıraktıktan sonra kısa sürede aradan çekilecekse bunu sorun etmeyebilir.
Ee, ama bu gücün kalıcı olarak uluslararası bir statü kazanmasını asla ve kat'a kabul etmiyor. Trump yönetimi e, biraz farklı bakıyor meseleye. NATO'daki en önemli müttefiklerinden biri Türkiye ve onun operasyonel kapasitesi yüksek bir orduya e, ordusu var ve bu ordu ve Türkiye'nin dahili planın başarısı için önemseniyor. Trump'ın bakışı böyle. Türkiye müttefikimiz değil mi? Evet. Her yerde birlikte hareket etmiyor muyuz? Evet, ediyoruz. O halde Gazze'de de birlikte hareket edebiliriz. Diğer Arap ülkelere bakıyor. Pek çok sorun var. İsteksizlik var. Askeri kapasite sorunları var vesaire. Ve Türkiye ile NATO'da muhteşem bir koordinasyon içinde hareket ediyorlar. O yüzden Türk askeri neden olmasın? Trump'ın mantığı böyle çalışıyor. Ee, İsrail biraz da Türk askerine karşı çıkarak aslında planı e, çökertebilir miyim diye bakıyor. Bu güce asker vermeyi düşünen herhangi bir ülkenin e, İsrail'in istediği şekilde zorla silahsızlandırma misyonuyla Gazze'ye gidip Filistinlilerle çatışıp böyle bir e, pozisyona e, düşüp işte hani bunu rezil olmak istemiyor. Bunu göze almaları çok zor. Yani önce Hamas, e, yani İslami Cihat ya da diğer örgütlerin gönüllü olarak silah bırakmayı kabul etmesi gerekiyor ki uluslararası misyon gelsin, durumu denetlesin. Silahlara veda bir çıkmaza işaret ettiği için de şimdi bazı ara çözümler üzerinde durulduğuna dair e, işaretler var. Trump yönetimi ve Hamas arasında mesaj, e, mesaj taşıyan Filistinli iş adamı Bişara Bahbah iki tarafla yaptığı görüşmelerden sonra bazı bilgiler paylaştı. E, Trump'la arası iyi, Şarkul Evsat'a konuştu. Bahbah'a göre ağır silahların teslim edilmesi ve hafif silahların korunması yönünde bir formül üzerinde duruluyor. Amerikan yönetimi ve Hamas buna olumlu bakıyor. Bahbah, bu konuyu Amerikalı yetkililerle görüştüm. Bana silahsızlanmanın Hamas'ın ağır silahlarını teslim etmesi ve kendini savunma amacıyla bireysel silahlarını elinde tutması şeklinde tanımlanabileceğini söylediler. Konuştuğum Hamas yetkilileri de bu şekilde silahsızlanmayı değerlendirmeye istekli diyor. Bahbah'ın lafları bunlar, sözleri bunlar. Hamas da Bahbah'a Gazze şeridinde herhangi bir silah geliştirmeyeceklerini ve dışarıdan silah sokmayacaklarını söylemiş. Bir anlamda taahhütte bulunmuş. Bu tavizler çözüm için son derece e, hani iyi e, başlangıç olarak ya da önemli adımlar olarak önemseniyor, böyle görülüyor. Ama İsrail silahsızlandırmanın tünellerin imhasını da kapsamasında ısrar ediyor. Tabii bu konuda Bahbah işin zorluğuna dikkat çekiyor. Diyor ki bu yeniden inşa sürecini geciktirebilir çünkü Gazze şeridinin altında üç yüz elli kilometre uzunluğunda tüneller var. İsrail bunların yüzde altmışını imha ettiğini söylüyor ancak kimse gerçeği bilmiyor. Bahbah istikrar gücüyle ilgili de konuşmuş. Dört anlaşmazlık noktasına dikkat çekiyor. Birincisi, bunlar önemli bence. Birincisi anlaşmazlık bu güçlerin rolüyle ilgili. Tanım meselesi yani işte Fidan'ın da üzerinde durduğu mesele bu. İsrail bu güçlerin B M barış gücü statüsünde olmasını istemiyor. Sadece B M Güvenlik Konseyi'nin onayıyla kurulmasını tercih ediyor. İkinci anlaşmazlık, İsrail Trump planının karar tasarısına dahil edilmesine de karşı çıkıyor. Yani plana uluslararası bir statü kazan, kazandırılmasını istemiyor. Ee, bununla, bununla ilgili ben bir şey ilave edeyim. İsrail'in genişlemeci siyaseti ve planları değişmiş değil. Yani Gazze'de kalıcı bir e, çözüm ya da statü İsrail'in işine gelmiyor. Bugün çatışmayı durduran e, bir ateşkes İsrail açısından geçici. Yarın bir gün yine fırsatı bul, fırsat buldukça Gazze'nin haritasını küçültmeye devam edecek. Bu plan da Gazze'nin haritasını özünde küçültüyor. İşgali kısmen kalıcı kılıyor Trump planı. Yani İsrail'in tamamen çekilmesini garanti etmediği gibi Gazze'nin çeperlerinde İsrail askeri varlığını koruyor. Yarın bir gün bu planı devam ettirecek. Daha da işgali genişletecek. Batı Şeria buna dahil. Doğu Kudüs zaten e, tamamen kontrol altında tutuluyor neredeyse. E, yani e, o yüzden de kalıcı statü İsrail'in genişlemeci, işgalci politikaların önünde bir engel olarak görülüyor. Devam edelim. Üçüncü anlaşmazlık meselesi. İsrail Türk güçlerinin Gazze şeridinde gönderilmesini reddediyor. Gazze şeridine gönderilmesini reddediyor. Bunu zaten konuştuk biraz. Dördüncüsü, anlaşmazlığın dördüncüsü, bazı taraflar uluslararası gücün görev tanımına Hamas'ın silahsızlandırılmasının eklenmesini talep ediyor. Bunu tahmin ediyoruz hangi ta- taraflar olduğunu, İsrail, Amerika başta olmak üzere.
E, fakat Hamas ve gücü asker verebilecek bazı taraflar da buna karşı çıkıyor. Karşı çıkanlar işte e, önemli ölçüde Türkiye, Mısır, e, işte Katar vesaire vesaire. Görüş ayrılıkları nedeniyle iki haftadır B M Güvenlik Konseyi'ne tasarı sunulamıyor. Bahbah'a göre Endonezya yirmi, yirmi bin asker göndermeyi teklif ediyor. Endonezya'da Türkiye gibi, Erdoğan gibi Trump yönetimiyle ilişkileri geliştirmek için bu konuda oldukça hevesli. Pakistan'ın katılmasından söz ediliyor. Azerbaycan, Mısır ve Avrupa Birliği'nden diğer uzman kuvvetler de Filistin polisinin eğitilmesiyle ilgileniyor. Bunun yanı sıra Mısır ve Ürdün'de eğitilmiş olan on bin Filistinli personel de bu kuvvetlere katılacak deniliyor. Bahbah'a göre Gazze'yi yönetecek komiteyle ilgili de şöyle bir sorun var. Filistinliler e, ve Mısır başta olmak üzere, e, daha doğrusu Filistinliler ve Mısır başta olmak üzere Arap ülkelerinin bakışı e, şöyle, onu aktarıyor. Filistin Kurtuluş Örgütü'nün davetiyle tüm tarafların üzerinde uzlaştığı bağımsız Filistinli şahsiyetler yönetim komitesinde yer almalı. Ama şöyle bir sorun burada hemen öne çıkıyor. Amerikalılar isimler üzerinde veto yetkisi istiyor. Yani Amerika önce onay verecek. Siz önerirsiniz, Amerikalılar da onaylar. Muhtemelen bunların işte Filistinli örgütlerle bağları var mı yok mu bunu İsrail e, istihbaratından aldığı bilgilerle iyice araştıracaklar. Sonra karar verecekler. Ama Filistinliler ise bunu bir dayatma olarak görüyor ve reddediyor. Evet. Şimdi Türkiye'nin durumuyla ilgili bir de Thomas Barrack'ın değerlendirmesi var. Ona da yer verip sonra da bitirmek istiyorum. A B D'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Barrack biliyorsunuz. Bahreyn'deki Manama Diyalog Konferansı'nda konuştu. El çabukluğu ile Türkiye ile İsrail arasındaki meseleleri hallediverdi. Ortada sanki İsrail ile Türkiye arasında bir çatışma riski varmış gibi kaynatılan kazanın içine buz torbasını boşalttı adeta. Türkiye ve İsrail birbiriyle savaşmayacak dedi. Yani böyle bir ihtimal yok zaten. Fakat sanırım Amerikalılar bu tür laflar etmeye bayılıyorlar. Barrack ardından Türkiye ve İsrail arasında çok uzak olmayan gelecekte bir ticaret anlaşmasının imzalanabileceğini söyledi. Ee, Türkiye İsrail'i aceleyle, hızla tanımış ülkelerin başında geliyor.
Amerikalılar karar verir vermez hemen İsrail'i Türkiye tanıdı. Aralarında bir dizi anlaşma da var. Ee, taraflar bu anlaşmalardan çekilmiş de değil. Diplomatik ilişkiler ise devam ediyor. Ticaretin de ağlası var. Dolaylı ticarete dönüştürseler de hala devam ediyor ticaret. İsrail gemileri Türk limanlarına yanaşıyor, gelip gidiyor. Barak'ın hangi anlaşmadan bahsettiğini doğrusu anlayabilmiş değilim. Acaba İsrail'i tanımayan Arap ülkeleriyle imzalanan Abraham anlaşmalarını mı kastediyor? Bu anlaşmaları daha da farklı bölgelerle genişletme gibi bir şeyler, fikirleri var ama bunun çerçevesini henüz ortaya koymuş değiller. Bilmiyoruz. Yani hangi anlaşmadan bahsediyor? Ticaret anlaşması diyor sonuç itibariyle. Abraham anlaşmaları çok daha kapsamlı bir şey. Ee, işte Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Sudan ve Fas tarafından e, imzalandı. Dört ülke tarafından imzalandı bu anlaşmalar. E, ve hedefte işte aynı anlaşmayı Suriye ile, e, Lübnan'la e, ve tabii ki en başta da Suudi Arabistan'la imzalayıp genişletmek. Bu önemli ölçüde İsrail'le ilişkileri normalleştirme sorunları olan taraflarla alakalı bir şey. Gazze'deki uluslararası güçle ilgili de Amerikan e, elçisi ve özel temsilcisi gayet olumlu konuştu. Bence şimdilik her şey olduğu yerde kalacak ve Türkiye ateşkes sürecinin parçası olacak dedi. Türkiye olmasa Gazze'de ateşkes olmazdı diye de ekledi. İkna olmayan iki isim vardı. Erdoğan, Türkiye'nin Hamas ile ilişkisi sayesinde bu ikisini ikna ederek ateşkesi sağladı ifadelerini kullandı. Özel temsilcisi. Bu iki, iki, iki kişi kim? Bunu belirtmiyor tabii. Trump'ın Orta Doğu politikası ile ilgili de Hazar Denizi'nden Akdeniz'e kadar bir hizalanma göreceksiniz ifadelerini kullandı Barak. Yani herkes hizalanacak. Bence anahtar kelime bu. Böyle Barak'ın e, şeyi, e, ifadeleri, açıklamaları son dönemlerde e, böyle hani çok e, perdenin kalktığı e, ifadeler ve açıklamalar. O yüzden gayet e, hani çarpıcı e, gelebiliyor herkese. Evet, bugünlük bu kadar. Bu konu zaten çok konuşulacak. Biz de yeniden yeniden ele alacağız. Çok teşekkür ederim. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan ve katkıda bulunan herkese hoşça kalın.